Hülagü'ye beklediği haberleri bizzat göndereceğim. Bizden öğreneceğiyse yalnız şu olacak. Hak geldi, batıl zayi oldu. Turgut, Bamsı, savaş başladı.
Yurdumuzda tek bir hain kalmayana dek dişe diş, kana kan. Gün bugündür. Gayrı Allah Allah sesleriyle yer gök sarsılacak. İntikamla bilenen gök pusatlarımız düşmanın böğrüne girecek. Öyle bir kuvvetle vuracağız ki kılıçlarımızın şakırtısı Nikea'da ve dahi Konstantiniye'de çınlayacak. Şer yuvası düşmana mezar olsun. Kılıçımız keskin, gazamız mübarek, nihayeti zafer olsun.
Ömrümüz yetişmezse namımız yetişecek. Pusatımız ulaşmazsa neslimiz ulaşacak.
Gayrı gazadan gazaya, zaferden zafere koşacağız. Bu sebeple gevşemek yok, durmak yok, kaçmak yok. Kurtlar kurtlarla, çakallar çakallarla. Çakalların hükmü kurtlar ayağa kalkana kadardır.